Fotoğraf ister misiniz?
तुम कौन हो? यहाँ से जाओ, यहाँ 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 से जाओ, यहाँ बहुत बीमारी है।
Sen doktorsun. मुझे डॉक्टर से मना है। मेरे बाबा उठ नहीं रहे, उनको बुखार है। बाबा आवाज देते हैं मगर उनके आंखें खुल नहीं रहे।
Dreybolo.
मेरे बाबा।
İnkitara?
Lütfen.
Ücreti önceden almalıydın Banner.
Sizin gibi stresten kaçmaya çalışan biri için yerleşecek en kötü yeri seçmişsiniz.
İşin sırrı stresten kaçmak değil.
Nedir peki? Yoga mı?
Beni kentin dışına getirdin zekice. Ve herhalde etrafımızda sarılıdır.
Sadece siz ve ben.
Peki ya aktrist arkadaşın? O da casus mu? Bu kadar erken mi başlıyorlar?
Sadece ben.
Kimsiniz siz?
Natasha Romanoff.
Beni öldürecek misiniz Bayan Romanoff? Bu herkesin harcı değil. Söyleyeyim.
Hayır, hayır. Tabii ki hayır. Buraya S.H.I.E.L.D. adına geldim.
S.H.I.E.L.D. Nasıl buldular beni?
Sizi hiç kaybetmedik ki doktor. Hep mesafeyi koruduk. Hatta bazıları kokunuzu almasın diye yardım ettik.
Neden?
Anlaşılan Nick Fury size güveniyor. Bize katılmanız lazım.
Ya kabul etmezsem?
Sizi ikna ederim.
Peki ya diğer adam kabul etmezse?
Bir yıldır hiç olay yaşamadınız. Bu düzeni bozmak isteyeceğinizi sanmam.
İşler hep benim istediğim gibi olmaz.
Doktor, olası bir felaketle karşı karşıyayız.
<laughs> Özellikle bundan kaçınmaya çalışıyorum.
Bu. İşte bu Tesseract. Gezegeni yok edecek potansiyel enerjiye sahip.
Fury ne istiyor yani? Onu yutayım mı?
Onu bulmanızı istiyor. Çünkü çalındı. Bizim takip edemeyeceğimiz kadar zayıf bir gama frekansı yayıyor. Gama radyasyonunu sizden iyi bilen başka hiç kimse yok. Eğer olsaydı, şimdi orada olurdum.
Yani Fury canavarın peşinde değil.
Bana başka bir şey söylemedi.
Sana her şeyi söyler mi?
Konuşun Fury ile, size ihtiyacı var.
Şimdi kafeste mi?
Kimse sizi kafese...
Bana yalan söyleme! Özür dilerim, kabalık ettim. Sadece ne yapacağınızı görmek istedim. Bu işi kolay yoldan halletsek nasıl olur? Siz onu kullanmayın ve diğer adam da ortalığı kırıp geçirmesin. Tamam mı? Natasha,
Geri çekilin. Her şey yolunda.
sadece siz ve ben.